Engin Münib Noyan programında o kafama takıldı şimdi. Biz yıllardan beri Ya Rabbi diye deriz. Bunun yanlış olduğunu ifade etti. Yani Ya Rabbi. Sanki bir kendi seviyende birisine seslenir gibi. Bunu demememiz gerektiğini, bunu ne kadar doğru olur. Rabbimiz veyahut da Rabbim diyecek, denecekmiş gibi bir ifadeler kullandı. Ya Rabbi deyince bir şey oluyor diye. O benim kafama takılıyor. Çünkü herkes Ya Rabbi diye, yani normalde öyle deriz yani. Bunun yanlış olduğunu ifade etti. Bu konuda bir ben takıldı bir türlü işte yani ey hani oluyor ya, ey Rabbim.
Mesela ya, ya Rabbi günahlarımı affet demek hatalı mı oluyormuş?
Yani normal bir seviye indirilmiş gibi oluyormuş. Yani bana biraz takıldı bu. Bunu bir açıklarsanız.
Yanlış duymuşum.
Hayır.
Yoksa, yoksa ben mi yanlış duydum bilemiyorum yani.
Estağfurullah. Şimdi dikkat ederseniz şu anlamda ayet-i kerimede e, Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene var ya, İbrahim Aleyhisselam'ın duası. Rabbena, ey Rabbim demektir Arapçada. Türkçe'ye çevirdiğiniz zaman ey Rabbim, na sonundaki efendim nida edatı aynı, aynı zamanda. Yani
Yani bir şeyi yok olmaz yani.
hem zamir, evet. Rabbena, ey Rabbim. Rabbimiz diğer ifadeyle. Na zamiri oradaki.
Ya ben iyi iyi duydum yani böyle Rabbimiz ya da Rabbim diyecek denecek diye.
Tamam mı? Bu, evet.
Ben dedim nasıl olur ya şimdi?
Şimdi tabii bu
Yani bu biraz şeyime geldi de onun için.
Hocam evet.
bu bu kendi indiği kanaatıdır.
Öyle dedi yani.
Efendim, kendi kanaatıdır. Kendini bağlar.
İşte onun,
Ee, onun için mesela bak Bakara suresinin tabii Bakara suresinin yüz seksen altıncı ayetinde Cenab-ı Hak buyuruyor ki mealen, ey Muhammed, kullarım sana beni sorarlarsa ben onlara yakınım.
çünkü neye dayanarak söyledi bunu diye şimdi düşündüm.
Yani orada uzakta mı ki ona çağıralım, yakın mı ki ona iltica edelim? İşte kullarım bana dua etmek isterse ben onların onlara yakınım anlamında. Kullarım işte e, bana dua etmek istediklerinde ben onların yakının, yakınındayım ve onların dua ettiklerinde dualarını kabul ederim. Benden istediklerini de veririm. O halde onlar da benim çağrıma e, icabet etsinler ki kurtulanlardan olsunlar buyuruyor. Bu nedenle dua etmek, daa çağırmak demek zaten. Dua, daa çağırmak, davet etmek. Şimdi çağırıyorsun, Ya Rabbi diyorsun. Ey Rabbim. Yani ne isteyeceksen arkasından da isteklerini belirtiyorsun. Çünkü Allahu Teala biz yani istediğimiz şeyi, herhangi ne isteyeceksek kendisinden istememizi emrediyor. İşte Fatiha suresindeki İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in ifadesinde işte sadece sana kulluk eder, sadece senden yardım isteriz.
Onun için orada artık Engin Noyan'ın
Bir de ayette var ya, ayette geçiyor bak.
Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler.
Ve kıyle, hayır o değil.
Evet.
Ve kıyle ya Rabbi.
Tabii.
Yani ayetin orijinal metninde geçen ibareyi nasıl
Tabii.
Ben de neye dayanarak söylüyor onu diye ben de şaşırdım.
yanlış olarak?
Yani tuhafıma gitti biliyor musun?
Evet.
Yıllardan beri Ya Rabbi
Şimdi
Ama
diyoruz.
anlaşılmayan bir programdan e, hareketle şey yapmayalım yani.
konuyla
O yanlış söylememiştir de belki bizi yanlış anlamıştır.
kon, konu
Belki ben yanlış anlaşma olabilir ama ben,
Şimdi öyle.
Evet.
hayır ama Zuhruf suresinde geçiyor ve kıyle ya Rabbi
ben öyle anladım yani. Hani seviyesini.
Tabii örnekleri var.
ifadesi.
Peki
Yani o örnekte başka şeylerde de geçiyor fakat konuyla alakalı, yani cahiliye kavramıyla alakalı
Başka bir şey söylemiştir o.
Yok o akıl onu şey yap.
sorular gelirse.
Evet. Tamam.
Tamam.
daha iyi olacak da fakat e, şu anda o hususta bir aklımıza gelmeyen bir şey yok.
Buyurun.
Gelmeyen, gelecek gelen bir şey yok. Onun için de özür dileriz yani kendilerinden.
Estağfurullah.
E, konunun yani şu andaki anlatılan konunun dışında da bazı kafamızdaki takılanları da
Estağfurullah.
Ya illa bu şey.
öğrenmek istiyoruz. Bir hoca efendi de şöyle.
Tabii sor.